Arduino kartları, Atmel A V R mikrodenetleyici ve programlama ile diğer devrelere bağlantı için gerekli yan elemanlardan oluşuyor. Popüler bir Arduino kartı olan Arduino Uno'yu ele alırsak, U S B ara birimi, reset butonu, U S B R S iki yüz otuz iki çevirici entegre, iki nokta elli dört milimetre aralıklı dişi header konektörler, pin on üç L E D ve T X R X L E D'leri, power yani güç L E D'i, ATmega mikrodenetleyici, kristal osilatör, D C jack girişi, beş volt regülatör entegresi gibi yan elemanları bulunuyor. Arduino Uno'nun donanım bileşenleri, kullanıcıların projelerini kolayca geliştirebilmeleri için optimize edilmiş. Bu bileşenler Arduino'yu geniş bir uygulama yelpazesinde kullanmayı mümkün kılıyor. Arduino kartı diğer devreler tarafından kullanılmak üzere mikrodenetleyicinin pinlerinin çoğuna sahip. Örneğin Diecimila, Duemilanove ve mevcut Uno modellerinde altısı darbe genişlik modülasyonlu, kısaca P W M sinyalleri üretebilen on dört dijital giriş çıkış pini ve dijital giriş çıkış olarak da kullanılabilen altı analog pini bulunuyor. Bu pinler kartın üstünde iki nokta elli dört milimetrelik dişi başlıklarla yer alıyor.